Merhaba dostlar. Bugün Ramazan-ı Şerif'in 5. günüyle alakalı duaları, namazları, zikirleri inşallah bu dersimizde sizlerle paylaşacağım. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in 4 günü geride kaldı. Geldi 5. gün. Allah Allah. Sevgili kardeşlerim, dualarla, Kur'anlarla, mukabelelerle, teravihlerle, oruçla inşallah güzel güzel geçirmeye gayret ediyorsunuzdur. Edelim çünkü edelim, gayret edelim. Bu günler bir daha seneye gelecek hocam. 11 ay bekleyeceğiz. O da ömrümüz vefa eder mi bir daha görmeye, onu da bilmiyoruz. Ha, bu Ramazan'ı bitirmeye, bayramı görmeye ömür yeter mi? Onu da bilmiyoruz. Allahu alem. Şimdi bugün çok güzel dualar öğreneceğiz. Ya bir namaz var. Çok güzel sevabı, fazileti, müjdesi çok büyük. Dikkatle dinlemenizi istirham ediyorum inşallah. Dualara ve namaza geçmeden önce sizden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızın katıl butonunu da aktif ettik bu arada. Oraya tıklayarak bize destek olabilirsiniz kardeşlerim. Şimdi gelelim Ramazan-ı Şerif'in 5. gününe. Bugün evvela şöyle bir dua öğrenelim. Şöyle bir duaya hep beraber inşallah amin diyelim. Allah'ım bugün beni mağfiret dileyenlerden, sana itaat eden salih kullarından, sana mukarreb yani sana yakın velilerden kıl ya Rabbi. Lütuf ve şefkatin hakkında ey merhametlilerin en merhametlisi. Amin. Ya çok güzel bir dua. Allah'ım bugün beni mağfiret dileyenlerden, sana itaat eden salih kullardan ve sana yakın velilerden kıl ya Rabbi. Lütuf ve şefkatinle, lütuf ve şefkatin hakkında ey merhametlilerin en merhametlisi. Amin. Bu duayı inşallah okuyalım kardeşler. Bu Ramazan-ı Şerif'in 5. gününde <coughs> okunması tavsiye edilen bir namaz var kardeşlerim. Kılınması estağfurullah. Kılınması tavsiye edilen ravisi yani rivayet eden kişi Hazreti İbni Abbas radıyallahu anh. 4 rekat bir namazı efendim tavsiye ediyor. Bu 4 rekat namazda bir Fatiha, birinci rekatta bir Fatiha, bir tane Elhâkümut Tekâthur. İkinci rekatta bir Fatiha, bir tane Vel Asr.
Üçüncü rekatta bir Fatiha, bir Maun Eraitellezi. Dördüncü rekatta bir Fatiha, 3 Kulhuvallah. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Dikkat. 4 rekat bir namaz. Niyet ettim ya Rabbi Allah rızası için namaz kılmaya deyip Allahu Ekber dedin. Subhaneke'yi okudun. Ondan sonra birinci rekattasın. Fatiha'yı okudun. Eûzü Besmele çekip. Fatiha'dan sonra Elhâkümut Tekâsür. İkinci rekatta bir Fatiha, bir tane Vel Asr. Üçüncü rekatta bir Fatiha, bir Eraeytellezi. Maun suresi. Ondan sonra üçüncü rekatta. Dördüncü rekatta bir Fatiha, üç İhlas, Kulhuvallah okursa, bak müjdesi geliyor şimdi. Müjdeye bak. O kimse kabir azabı görmez. Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu onun defterinden günahlarını kazır, siler yani. Yerine ulu itaatler yazar. Günahlarını siliyor Allah Celle Celaluhu. Bir de onun yerine de itaatler yazıyor. Onun yerine sevaplar yazıyor kardeşlerim ya. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Sevgili kardeşlerim, bu namazları kaçırmayalım. Şu fazileti, şu bereketi, şu güzelliği kaçırmayalım inşallah. Bir hadisi şerif öğrenelim bugün. Hadisi şerif, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sahura kalkmak berekettir. Sahura kalkmak berekettir. Bir yudum su içseniz bile, bak bir yudum su içseniz bile sahuru terk etmeyin. Çünkü Allahu Teala sahura kalkanlara rahmet eder. Allahu Teala sahura kalkanlara rahmet eder. Onun için yani bir yudum su içmek için bile kalk. Hani şimdi iftarda yiyorsun. Yatarken işte diyorsun ki hemen tutabiliyorum, gece bir şey yememe gerek yok. Niyeti ne diyor adam? Yatıyor aşağı. Sahur niyetiyle bir kalkmak lazım. Bir yudum ya, bir hurma yersin, bir su içersin, yatarsın. Niye? Çünkü bereketi çok hocam. O bereketi kaçırmamak lazım. Anlıyor musun? İnşallah. Bir dua, peygamber duası. Arapçasını okuyacağım, sonra mealini söyleyeceğim. Öğrenelim bu duayı da. Benle beraber siz de okuyun. Allahümme cealni fihi minel mustağfirin.
Vec'alni fihi min ibadike's-salihinel qanitin. Vec'alni fihi min evliyaikel mukarrabin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme ec'alni fihi minel müstağfirin. Vec'alni fihi min ibadike's-salihinel qanitin. Vec'alni fihi min evliyaikel mukarrabin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Allah'ım bugün beni mağfiret dileyenlerden, sana itaat eden salih kullarından ve mukarreb velilerden kıl. Lütuf ve şefkatin hakkında. <clears throat> Ey merhametlilerin en merhametlisi. Amin. Ve 5. gece kardeşlerim teravih namazı. Çok önemli. Teravih namazını kaçırmayalım inşallah. 5. gece <clears throat> teravih namazını kılana Allah Celle Celaluhu Mescidi Haram'da namaz kılanın sevabı kadar sevap ihsan eder. Kabe'de namaz kılmış gibi Kabe'de Allah bir kaç veriyor. Allah'ın bu güzel gecelerin nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi siz kardeşlerime ve cümlemize nasip eylesin. Sevgili dostlarım, Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.